Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok hoş, çok güzel bir örgü modeli anlatacağım. Ben ilk defa gördüm, çok beğendim. Hemen modelini çıkardım. Sizinle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle açık e, sütlü kahve ipim var elimde. Bir de kremle deneyeceğim. Büyük bir parça bu koyu renkle deneyeceğim. E, kremle de sizinle birlikte iki desen olarak çalışacağım. Modelim dokuz ilmek ve katları artı iki ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Başta ve sonda kaç ilmek olmasını istiyorsanız o kadar da fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Orta kalınlıkta örgü ipi kullanacağım. üç numara şişle öreceğim. Bebek kıyafetlerine, kendi kıyafetlerinize çok yakışır, yakışır diye düşünüyorum. Harika olur. Ee, tavsiye ederim. İplerimi kenara alayım. Evet, ben şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. iki desen için yirmi iki tane ilmek attım. Şöyle çevirdim. İlk sıramız kolaylık olsun diye bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Böyle düz örerek ilk sıramızı tamamlayalım. Evet, düz örerek sırayı tamamladım. Çevirdim. Desenimin birinci ön yüz sırasındayım. Şöyle ipi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. dört tane ters örelim. bir, iki, üç ve dört. dört tersten sonra şimdi düz öreceğiz ama şöyle ilmeği bakın bu şekilde ön telini alarak düz örüyorum. Püf noktası bu arkadaşlar. Çevirip örün. Bir düzden sonra bir tane normal şekilde ters ördüm. Yine düz öreceğim ama bakın bu şekilde çevirip düz olarak ördüm. altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine bir düz öreceğim. Bu şekilde düzlerimi çevirip örüyorum. Bir düz, bir ters, düzü yine çevirip örüyorum. Evet, modelinize devam edeceksiniz. altı ters, altı tersten sonra bir düz, bir ters, bir düz, o şekilde devam ediyor. Biz e, kenara geldiğimiz için dört tane ters örüyoruz. bir, iki, şöyle ipim terlendi. iki, üç ve dört. dört ters, son kenar ilmeğimi de düz örüp birinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim.
İpi kendime doğru alıp ilk ilmeği örmeden alıyorum. Kenar düzgün olsun. Düzleri düz düz, tersleri ters öreceğiz. Karşımda dört tane düz ilmeğim var. iki, üç ve dört. Evet. Kenar ilmekten sonra dört düz ördüm. Karşımda ters ilmek var. İpimi öne alıp bakın ön telini alarak ters örüyorum. Burada da ilmeğimi bükmüş oluyorum. Bir düz, yine karşımdaki ters ilmeği ön telini alarak ters örüyorum. Püf noktası bu arkadaşlar. Buna dikkat edin. altı tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Karşımda yine ters ilmeğim var. İpimi öne alıp tersin bakın ön telini alıp ters örüyorum. Düzü normal şekilde örüyorum. Tersin ön telini alıp ters örüyorum. Ve kenar dört düzümü örüyorum. Siz devam ediyorsanız altı düz, yine bir ters, bir düz, bir ters şeklinde devam edeceksiniz. Kenar olduğu için dört düzümü ördüm. Son kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Modelimin ikinci ön yüz sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tersten sonra karşımda düz ilmek var. Bakın düz ilmeği böyle büküyorum. Bakın bu şekilde girip bu ilmeğin içinden ilmek aldım. Şişimde bıraktım. Doladım. Bu ilmeğin içinden üç ilmek çıkartacağız. Doladım. Tekrar ilmeğin içine girip ilmek alıyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkardık düz ilmeğimizden. Bir ters ördüm. Sıradaki düz ilmeği bu şekilde büküp düz olarak örüyorum. altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Karşımda yine düz ilmek var. Bu şekilde büküp içine girip üç ilmek çıkartıyorum. Girdim, ilmek aldım. Doladım iki, girdim, ilmek aldım. üç ve ilmeğimi sol şişimden çıkardım. Bir ters. Karşımdaki düz ilmeği ön yüzde böyle bu şekilde ön telini alarak örüyorum. Evet. dört tane ters.
Son kenar ilmeğim düz. İkinci ön yüz sıramı da tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinden yine tersler ters, düzler düz olacak. Ters ilmeklerimizi bükerek öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. dört tane ters, pardon dört tane düz kenar ilmekten sonra üç, dört düz ördüm. İpimi kendime doğru alıp bu ters ilmeğimi bu şekilde alıp ters örüyorum. Yani ön telini alıp ters ördüm. Bir düz, bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştım. İpimi kendime doğru aldım. Bu üç ilmeği sırayla sağ şişime örmeden aktarıyorum. altı tane düz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Karşında yine ters ilmek var. Ön telini alarak ters örüyorum. Bir düz. Bir ilmekleri üç ilmek çıkarmıştım. İpimi öne alıp o üç ilmeği sırayla örmeden sağ şişime aldım. Ve dört tane düzümü örüyorum. Son kenar ilmeğimi de düz örüp modelimin arka yüzünü tamamlamış oldum. Çevirdim. Modelimin üçüncü ön yüz sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyoruz. Bakın kenar ilmekten sonra iki tane ters ördük. Şöyle şu şekilde daha rahat anlatabilirim. Sağ şişimi arkadaşlar önden şu üç ilmeğime geçiriyorum. Bakın bu şekilde geçirdim. Sol şişimi yavaşça çekip bakın yavaşça çekiyorum. Baştaki iki ilmeğimi sol şişime geçirdim. Böyle. Sağ şişimdeki ilmeklerimi sol şişime aktarıyorum. Şöyle. Ve şöyle bu şekilde çevirip bakın bu şekilde girip düz olarak öreceğim. Böyle öremiyorsanız normal düz şeklinde de örebilirsiniz. Üçünü bir düz olarak örüyorum. Çok sıkı yapmışım. Evet, üçünü bir düz olarak ördüm. Burada bir tomurcuk oluşturduk. Bu e, ilmeği düz olarak ördük. Bir tane ters örüyorum. Bir ters. Sıradaki düz ilmeği yine böyle büküp örüyorum. Bir düz, bir ters.
Düz ilmeğimi yine büküp örüyorum. dört tane ters, iki, üç ve dört. Evet, yine ilmeklerin yerini değiştireceğim. O şişime sardığım üç ilmeğimi önden sağ şişime geçirdim. Bakın. Bu şekilde sol şişimi yavaşça çekiyorum. Arkadan baştaki iki ilmeği sol şişime geçirdim ve sağ şişimdeki o üç ilmeği sol şişime örmeden aktardım ve şöyle bükerek alacağım arkadaşlar. Bükerek almak zor geliyorsa bu şekilde de alabilirsiniz. Yani bu şekilde de örebilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa o şekilde örebilirsiniz. Evet. Bunu düz ördük. Bir ters örüyorum. Düz ilmeğimi böyle çevirip örüyorum. Bir ters. Karşımda düz ilmeğim var. Yine çevirip düz olarak ördüm. dört tane ters. bir, iki, üç, dört. Son kenar ilmeğimi de düz örüp üçüncü ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Ters ilmeğimi yine ön telini alıp örüyorum. Bir düz, ters ilmeğimin ön telini alıp örüyorum. altı tane düz. Burada bakın bir ters ilmeğim var ama onu düze çeviriyoruz. altı tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ters ilmeğimin ön telini alarak örüyorum. Bir düz, ters ilmeğimin ön telini alarak örüyorum. dört tane düz. bir, iki, üç ve dört. Son kenar ilmeğimi de düz örüp desenimin arka yüzünü tamamlamış oldum. Çevirdim. Dördüncü ön yüz sıramdayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. dört tane ters. bir, iki, üç, dört. dört tersten sonra karşımda düz ilmek var. Yine ön telini bu şekilde çevirip düz olarak örüyorum. Bir düz, bir ters ördüm. Karşımda yine düz ilmeğim var. Buraya tomurcuk yaptık. Şimdi buraya tomurcuk yapacağız arkadaşlar. Şöyle çevirip, bakın bu şekilde çevirip içinden üç tane ilmek çıkartacağım. Girdim, ilmek aldım. Doladım iki, girdim, ilmek aldım üç.
altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Karşımda düz ilmeğim var. Çevirip düz olarak örüyorum. Bir ters. Karşımdaki düz ilmeği yine bu şekilde çevirip içinden üç ilmek çıkartıyorum. bir, iki, girdim, ilmek aldım, üç. dört tane ters. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Dördüncü ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Bakın burada bükerek ördüğümüz gibi ördüğümüz için biraz daha tomurcuk oldu. Burada bükmedik. Tomurcuk olmadı. Siz hangisi hoşunuza giderse o şekilde yapabilirsiniz. Çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. dört tane düz örüyorum. iki, üç, dört. Karşımda bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştım. İpimi öne aldım. O üç ilmeği sırayla örmeden sağ şişime alıyorum. Bir düz ördüm. Karşımda ters ilmek var. Ön telini alarak ters örüyorum. altı tane düz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine karşımda üç ilmeğim var. Bir telden üç ilmek çıkarmıştım. İpimi öne alıp onları örmeden sağ şişime alıyorum sırayla. Bir düz ördüm. Ters ilmeğimi yine ön telini alarak ters örüyorum. dört tane düz. bir, iki, üç ve dört. Kenar ilmeğimi de düz örüp modelin arka yüz sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Desenimin beşinci ön yüz sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. dört tane ters örüyorum. iki, üç ve dört. Düz ilmeğimi yine çevirip düz olarak örüyorum. Bir ters. Bakın buradaki tomurcuğu sağa doğru kaydırmıştık. Buradaki tomurcuğumuzu da sola doğru kaydıracağız. Şöyle bu üç ilmeği örmeden şöyle önce sağ şişimizi alalım. Sıradaki iki ilmeğimizi de örmeden sağ şişimi aldım. Baştaki üç ilmeği sol şişime geçiriyorum bu şekilde. Sağ şişimi yavaşça çekip arkadaki iki ilmeği sağ şişime alıp sol şişime aktardım. En son ters örmüştüm. Bakın bir düz bir ters ördük. Sıradaki ilmeğimi çevirip düz olarak örüyorum. Bir düz, bir ters. Bu sırada bu üç ilmeği bükmeden örüyorum arkadaşlar. Sol taraftaki tomurcuğumuzu bükmeden üçünü bir düz olarak ördük.
Evet, dört tane ters örüyorum. iki, üç ve dört. Karşımda düz ilmeğim var. Ön telini bükerek düz ördüm. Bir ters. Karşımda o bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştım. Onlar var. Örmeden sağ şişimi alıyorum. Sıradaki iki ters ilmeğimi de örmeden sağ şişimi aldım. Sol şişime baştaki üç ilmeği önden geçiriyorum. üç teli şöyle sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekip arkadaki iki ilmeği aldım. Onları da sol şişime aktardım. En son ters örmüştüm. Çevirip bir düz, bir ters ördüm. Ve bu üç ilmeğin üçünü bir, şöyle ilmeğim tellenmiş. Üçünü bir düz olarak öreceğim. Evet, üçünü bir düz olarak ördüm. Yani tek ilmeği düşürdüm. İki ters, son kenar ilmek. Beşinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. So, toplamda on sıra ördük arkadaşlar. Arkalı önlü on sıra ördük. Çevirdim. Şimdi onuncu sırayı örüyoruz. E, hatta evet. Kenar ilmekten sonra dört tane düz örüyorum. üç, dört. Ters ilmeğimi yine ön telini çevirip ters örüyorum. Bir düz, tersi bu şekilde örüyorum. altı tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ters ilmeğimi yine ön telini alarak ters örüyorum. Bir düz, bir ters. dört tane düz örüyorum. iki, üç ve dört. Kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Çevirdim. Bir desenimiz oluştu arkadaşlar. Böyle kanatlı bir desenimiz oluştu. Şimdi birinci ön yüz sırasında ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Ben yine biraz göstermek istiyorum. Model ilerleyince kendisini daha iyi gösteriyor. Kenar ilmekten sonra ne yapmıştık? dört tane ters ördük. Birinci ön yüz sıramızda. üç, dört. Sonra karşımda düz ilmeğim var. Bir düz örmüştük. Çevirip bir ters, yine bir düz örüyorum. Bakın bükerek ördüm. altı tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Düz ilmeğimi yine ön telini bükerek örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. dört tane ters. bir, iki, üç ve dört. Son kenar ilmeğimi de düz ördüm. Birinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzünde İlk ilmeğimi örmeden aldım. dört tane düz kenar ilmekten sonra ters ilmeğimi yine ön telini alıp ters örüyorum. Bir düz, ters ilmeğimin ön telini alıp örüyorum. altı tane ters, pardon altı tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ters ilmeğimi yine ön telini alıp örüyorum. Bir düz, ters ilmeğimin ön telini alıp ördüm. dört tane düz örüyorum. iki, üç, dört. Son kenar ilmeğim kaldı. Onu da düz örüp desenimin arka yüzünü tamamlamış oldum. Çevirdim. Desenimin ikinci ön yüzünde ne yaptıysam aynı işlemi yapacağım. Bakın burada tomurcuk oluşturmuşum. Burada da tomurcuk oluşturacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. dört tane ters örüyorum. İkinci ön yüz sırasında ne yaptıysak aynı işlem. dört tersten sonra karşımda düz ilmeğim var. Bakın şöyle çevirip örüyorum ki bakın ne kadar düzgün duruyor çevirdiğimiz için. Çevirip bu şekilde çevirdim. İçinden ilmek alacağım. üç ilmek çıkartıyorum. Bir ters, düz ilmeğimi yine çevirip örüyorum. İlk önce sağ tarafa tomurcuk yapıyoruz. Sonrasında da sol tarafa. altı tane ters. Desenler arasında altı tane tersimiz var. Ön yüzde, arka yüzde de altı tane düz olacak. altı tersten sonra sıradaki düz ilmeğimi çevirip içinden üç ilmek çıkartıyorum. Bir ters, sıradaki düz ilmeğimi bu şekilde çevirip düz olarak ördüm. dört tane ters, kenar ilmeğimi de düz örüp desenimin ikinci ön yüz sırasını tamamlamış oldum. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Videoyu geri alabilirsiniz ya da alta bakıp da yapabilirsiniz. Ben biraz ilerleteceğim. Bu deseni de tamamlayacağım. Hatta diğer desenimi de bitirip, diğer rengimi de bitirip size göstereceğim. Evet, ikinci desenimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel oldu. Çok beğendim. Bayan yeleklerine çok yakışır diye düşünüyorum. Çocuk kıyafetlerine de çok güzel olur. Şöyle ışıktan dolayı pek rengini göstermedi ama gördüğünüz gibi yere serince de gayet güzel duruyor. Modelimiz böyle. Tersinde de bu şekilde duruyor arkadaşlar. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Eğer ki bu modeli şimdi değil de ileride örmek istiyorsanız da kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.